Çok kıymetli ilçe sakinlerimiz. Ev ya da araç sahibi olmak isteyen herkesin ekstra maliyetler olan faiz ve vade farkı olmadan da ev ve araç sahibi olabilmesine inandık. Ve bu inançla da küçük birikimlerinizi tasarrufa dönüştürecek faizsiz ödeme seçenekleri geliştirdik. Faizsiz konut ve araç yöntemlerinin uygulanmasında yüksek tecrübeye sahip, genç, aktif ve dinamik, değişen dünyaya ayak uydurabilen kadrolarımızla hizmet veriyoruz. Ülkemize katma değer sağlayacak ve yaşam standartlarınızı arttıracak, hedefe giden çözümler için hep birlikte sizlerle yürüyoruz ve yürüyeceğiz. Daha fazla bilgi için Hedefevim Şirinevler Şube açılışımıza sizleri davet ediyoruz. Türkiye'nin her yerindeyiz. Hedefevim.
Evet, Hedefevim Şirinevler Şubesi açılışına
Şirinevler Şubesi ilçemize hayırlı olsun.
Mehteran eşliğinde devam ediyoruz.
Kıymetli ilçe sakinlerimiz, Hedef Evim'e hoş geldiniz. Faizsiz, kredisiz ev sahibi olmak isteyen herkesi Hedef Evim'e davet ediyoruz. Şirinevler Şube açılışımıza tüm halkımız davetlidir.
Haydi. Ya Allah!
Ertuğrul'un ocağında, Ertuğrul'un ocağında uyandım. Şehitlerin kanlarıyla boyandım. Şehitlerin kanlarıyla boyandım. Gece düşman kalasına uzandık. Gece düşman kalasına uzandık. Sana selam ey Osmanlı sancağı. Sana selam ey Osmanlı sancağı. Çırpınarak dalgalanır kanadım. Çırpınarak dalgalanır kanadım. Gökyüzüne çıkmak mıdır muradın? Gökyüzüne çıkmak mıdır muradın? Gölgende can vermek ister evladın. Gölgende can vermek ister evladın. Sana selam ey Osmanlı sancağı. Sana selam ey Osmanlı sancağı.
Ve yaşam standartlarınızı arttıracak, hedefe giden çözümler için hep birlikte sizlerle yürüyoruz ve yürüyeceğiz. Daha fazla bilgi için Hedefevim Şirinevler Şube açılışımıza sizleri davet ediyoruz. Türkiye'nin her yerindeyiz. Hedefevim. Faizsiz, kredisiz ev sahibi olmak isteyen herkesi Hedef Evim'e davet ediyoruz. Şirinevler Şube açılışımıza tüm halkımız davetlidir. Ve bu inançla da küçük birikimlerinizi tasarrufa dönüştürecek faizsiz ödeme seçenekleri geliştirdik. Faizsiz konut ve araç kıymetli ilçe sakinlerimiz, ev ya da araç sahibi olmak isteyen herkesin ekstra maliyetler olan faiz ve vade farkı olmadan da ev ve araç sahibi olabilmesine inandık. Ve bu inançla da küçük birikimlerinizi tasarrufa dönüştürecek faizsiz ödeme seçenekleri geliştirdik. Faizsiz konut ve araç yöntemlerinin uygulanmasında yüksek tecrübeye sahip, genç, aktif ve dinamik, değişen dünyaya ayak uydurabilen kadrolarımızla hizmet veriyoruz. Ülkemize katma değer sağlayacak ve yaşam standartlarınızı arttıracak, hedefe giden çözümler için hep birlikte sizlerle yürüyoruz ve yürüyeceğiz. Daha fazla bilgi için Hedefevim Şirinevler Şube açılışımıza sizleri davet ediyoruz. Türkiye'nin her yerindeyiz. Hedefevim. Şirinevler Şubesi ilçemize hayırlı olsun.
Çıktığımız yolda inşallah bugün hep beraber 32. resmi şubemizi hep beraber açmış olacağız. Hedefevim ailesi 3 sene içerisinde yaklaşık 450 aktif çalışan personeliyle yeni tutulan 5 şubesiyle toplamda 37 şubeye inşallah bu ay hep beraber ulaşmış olacak. Şirinevler şubemizden Bahçelievler ilçemizde de özellikle bu hizmetleri hep beraber icra edeceğiz. İnsanların faize ve vade farkına bulaşmaksızın hayalleri olan ev ve araç ihtiyaçlarını inşallah bu semtte, bu mahallede, bu ilçede olan tüm kardeşlerimize, vatandaşlarımıza hep beraber iletmiş olacağız. Rabbim şimdiden yapacağımız hayırlı çalışmaları bereketli eylesin. Rabbim şimdiden açacağımız bu yuvanın, açacağımız bu iş yerinin hayırlara vesile olmasını, sizlere, ailenize bereket getirmesini, saadet getirmesini Hep beraber, hep birlikte daha güzel işlere hep beraber yürümeyi nasip ve mukadder eylesin. Açılıştan önce Sayın Hocamıza mikrofonu verelim, hep beraber dua edelim. Daha sonra inşallah hayırlı bir şekilde mehterham gösterimizde hizmetlerimize, aksiyonlarımıza devam edelim inşallah. Hayırlı mübarek olsun.
Değerli halkımız, değerli ilçe sakinleri ve kıymetli HEDEFEVİM çalışanları, bugün buraya halis niyetlerle açılmış olan ve kurulmuş olan bu şirketimizin açılışında burada toplandık. Rabbim utandırmasın, muzaffer eylesin. Hayırlı işlerinde bu kardeşlerimizi daima başarılar ihsan eylesin. Bu memlekete, bu devlete, bu millete güzel niyetlerle hizmet için kurulmuş olan bu müessesemizi Rabbimiz ihsan eylesin, güzellikler nasip eylesin. Bütün herkese hayırlı olsun diyoruz. Rabbim utandırmasın efendim. Açılışımıza tekrardan hoş geldiniz, şeref geldiniz, sefayla geldiniz. El Fatiha.
Bakıyoruz.
Sakinlerimiz, Hedef Evime hoş geldiniz. Faizsiz, kredisiz ev sahibi olmak isteyen herkesi Hedef Evime davet ediyoruz. Şirinevler Şube açılışımıza tüm halkımız davetlidir. Çok kıymetli ilçe sakinlerimiz. Ev ya da araç sahibi olmak isteyen herkesin ekstra maliyetler olan faiz ve vade farkı olmadan da ev ve araç sahibi olabilmesine inandık. Ve bu inançla da küçük birikimlerinizi tasarrufa dönüştürecek faizsiz ödeme seçenekleri geliştirdik. Faizsiz konut ve araç yöntemlerinin uygulanmasında yüksek tecrübeye sahip, genç, aktif ve dinamik, değişen dünyaya ayak uydurabilen kadrolarımızla hizmet veriyoruz. Ülkemize katma değer sağlayacak ve yaşam standartlarınızı arttıracak, hedefe giden çözümler için hep birlikte sizlerle yürüyoruz ve yürüyeceğiz. Daha fazla bilgi için Hedefevim Şirinevler Şube açılışımıza sizleri davet ediyoruz. Türkiye'nin her yerindeyiz. Hedefevim. Şirinevler Şubesi ilçemize hayırlı olsun.
609 88 54. Ramazan Bey, doğru mudur? Hemen.
Göktürkleri Uygurları vardı. Şehzade Sultan Süleyman hem vezir hem şahı var. Rumeliye soy aldım düşmanda eski yerlerim.
Aşık oldum gül yüzüne, ben diyorsun prensese. Aşık oldum gül yüzüne, ben diyorsun prensese. Yar açtın şu kalbime, şimdi gördüm sevdiğimi. Yar açtın şu kalbime, şimdi gördüm sevdiğimi.
Köfteniz var değil mi?
Var, getireceğim.
Teşekkürler. Geçen gün şeye gittim.
Benim eski bayan, bir bayan kız arkadaşım düşer.
3 iş günü içinde banka hesabına yatırmak.
Hatta işlerinde cuma günleri.
İstersen senin hesabına havale yaparım, istersen satış hesabına. Teslim sonrası kalan müşteri kalan.